Günaydın tatlışkolar. Bugün cuma ve hafta sonu geldi. Sizi neler bekleyebilir, nelerle karşılaşabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekir? Bakalım bizim kağıtlarımız ne söyleyecek bu konuda. Arkadaşlar, zamanın daraldığını söylüyor. Vakit çok kısıtlı ve zaman çok değerli. Zamanı hiçbir şey geri getiremez. Her geçen dakika, her geçen saat, her geçen gün sizin için çok değerli olsun diyor. Önünüze bakın. Ekmek istediğiniz, büyütmek istediğiniz, var etmek istediğiniz, planınız, projeniz, önünüzde, kafanızda hayalleriniz, her ne varsa bunları takip edin diyor. Bu hafta sonu bunlara odaklanmanızı söylüyor. Evet. Öğrenmek, bilgi edinmek, alanını genişlettirmek. Buraya odaklan diyor. Arkadaşlar, sizi gerçekten buna davet ediyor. Unutmayın ki gerçekten zaman çok değerli. Her geçen saat, her geçen gün, her geçen hafta, her geçen zaman, zamanı geri getiremeyiz arkadaşlar. Zamanı değerlendirmeniz gerekiyor. Bunlara odaklanırsanız bakalım nereye gideceksiniz. Hayallerinizin peşinden gidin. Size çok çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Yarın akşam veyahut da pazar akşamı da canlı yayında görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.